Yavaş yavaş lan.
Arkadaşlar pikniğe geldik. Abim ip, at, ip atlıyor.
Ha ha. Ortaya beri beri gelmeyeceksin
Aa, yapamadım.
Şimdi
ortadan.
Ya ne yapayım ben, yapamadım.
ben. Arkadaşlar şimdi kuzenim yapacak.
Evet, ben alayım telefonu. Sendeydi Hakan, sendeydi sıra.
Ben de ben de.
Hakan'daydı.
Ben de ben de.
Hakan'dan sonra Sait. Evet, Hakan'dayız.
Sen bundan vurulur.
Bakalım benden çok yapacak.
Hop.
Bir, iki.
Hop.
İki de kaldı ama iyi yaptın. Hamza da iki yapmıştı.
Hayır geç.
Şöyle çek.
Sen sen de.
Hop.
Arkadaşlar bu kuzenim.
Hop. İkinciye duruyorlar.
Evet, bu ikinci.
Bir de.
Haydi Hamza kaç yapacak?
Evet.
İki yap.
Şimdi ha kardeşim geldi.
Allah. Uçuyor.
Hadi haydi.
Dur Asaf yap. Hadi yap. Haydi.
Arkadaşlar.
Hadi çık.
Yapa atla atla. Hop.
Oha. Arkadaşlar kuzenimin kardeşi bilmiyor. Bakın
Aferin.
Haydi gel Zümra.
şu.
Şimdi Hamza'da sıra.
Yok olmadı.
Tamam tamam.
Kaç sen?
Bakın şu.
Dur Hamza. Hop.
Arkadaşlarım merhaba yap Asaf.
Hop.
Dört, beş, altı, yedi.
Hop. Allah Asaf'a bulacak.
Yedi.
Anam.
Arkadaşlar durduruyorum.
Hadi.
Evet arkadaşlar şimdi kardeşim Zümra yapacak.
Zümra. Hop. Ha bir kere daha.
Hakan kimde?
Şimdi
Kaç lan?
Aa, evet amca.
arkadaşlar burada bitiriyorum. Ha, amcam geldi.
Bırak bir dakika. One minute. One minute. Çekil.
Emine.
Şimdi amcam
Sahayı boşalt.
Emine uzun yap
yapıyor.
Geri çekil Asaf.
şimdi. Kaçın lan.
Çekil.
Ya sıradan diyor.
Emine yüksek hop hop yap. Er, iki atlayınca da hızlan.
Asaf çık oradan.
Bir, iki, üç. Hop.
Video çekiyorum.
Çek.
Siz yavaş sallıyorsunuz.
E, sen iste.
Hayır.
Aa yedi.
Siz denge sağlıyorsunuz. Ben iniyorum bir daha böyle şey.
Evet arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.
Ben de ben de çıkın. Ben de valla.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Çıkın.